İsmi Azam cemi esmayı cemdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerini cem eden isim İsmi Azam'dır. Bu kavle göre Allah lafzı nedir? Allah lafzında bu camiyet vardır. Mesela Türkçe'de de var değil mi? Mesela oğlum bana meyve getir. Bir babanın 5 tane çocuğu var. Biri kiraz, biri armut, biri elma getirir. Hepsi de babasına ne yapmıştır? Meyve getirmiştir. Meşrubat diyoruz. Bütün içecekler onun içerisinde. Meyve diyoruz. Meyve kelimesinin içerisinde hepsi var. Demek İsmi Azam, camiyet sırrı. Cemi esmayı cem. Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerini cem eden isim İsmi Azam'dır. Bu nedir? Lafza-i Celal, Allah lafzı. Allah lafzı hem elfaz itibariyle hem de mana itibariyle İsmi Azam'ı tazammun eder. Şimdi bak Allah, elifi düşür, lillah, lehuhu, Allah, lillah, lehuhu. Bak lafız itibariyle Allah kelimesinde ne vardır? Camiyet vardır. Bir de Allah lafzı 99 esmayı tazammun eder. Yani bir Müslüman la ilahe illallah derken onun zımmında, şemsiyesi altında la halıka illahu, la rabbe illahu, la kadire illahu, la sane illahu, la kerime illahu, la hakime illahu 99 veya 1001 esmayı ne yapmış oluyor? Terennüm etmiş oluyor.